B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray Adana Demirspor deplasmanında ilk yarıda dört porsiyon acılı Adana dürümü tüketti. Barış Alper'i olsun, Kerem'i olsun, Mertens'i, Batshuayi'si, Galatasaray şu anda uçuyor, kaçıyor ve resmen rakiplerine bugün korku veriyor sayın seyirciler. İlk yarıyı Bışar Özbey'le değerlendireceğiz. Sevgili Bışar, nasıl görüyorsun Galatasaray'ın bu iştahlı şahane oyununu?
Evet, mü müthiş bir e, şey söyledin. Dört tane acılı Adana dürümü yedi Galatasaray. Ya bir defa şunu söyleyeyim. Adana Demirspor'da bir kaleci var. Hani yaşı on beş, çok genç falan filan ama o kaleci maleci değil. Kardeşimizden ricam, yani başka bir meslek bakarsa kendine, henüz çok <laughs> genç değil. Yani onun için çok üzgünüm ama henüz çok geç değil.
E, önünde sınavları var. L G S, Y G S kardeşimiz.
L G S, Y G S katılsın. Ben de o yaşlarda futbolu bıraktım bak. Hani samimi söylüyorum, belki o seviyelere çıkamadım ama kardeşimiz kaleci falan değil. Belki bölge farklılığına falan da gidebilir. Ama ya kaleci falan değil o bir defa. Yani her pozisyonda bak, sadece yediği goller değil.
Yediği goller, yediği goller hatalı. İlk, ilk golere
Bir pozisyon var. İçeriye orta geliyor. Batshuayi topa vuracak.
<laughs> önünden.
Topa eskortluk yapıyor. Bakıyor böyle topa. Baba sen ellerini kullanabiliyorsun. Sen kalecisin. Ayaklar futbolcu için. Eline atlayabilirsin topa.
Yani kalecinin kaleci olduğunu öğrenmesi lazım. Önce anlaması lazım.
Birileri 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 hatırlatması lazım ona.
Kaleci kardeşimiz kaleci falan değil. Çok kötü bir travma. İnşallah devre arası çıkar.
Adana Demirspor mu çok kötü, Galatasaray mı çok iyi?
İki. Adana Demirspor rezil. Adana Demirspor berbat. Bak net söylüyorum. Adana Demirspor kadrosu ve kalitesi bu ligin çok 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 altında. At kenara. Şimdi geldik Galatasaray'a. Arkadaşlar herkesin de şöyle bir bereket like alayım. Herkes şöyle gümbür gümbür bir like atsın bakalım. Abi bu nasıl bir Galatasaray? Bak sakın bana hakem demeyin. Sakın bana rakip kötü demeyin. Sakın kaleci öyle böyle demeyin. Abi bu Galatasaray çok değil. Bundan üç hafta dört hafta önce deplasmanda Fenerbahçe'nin zar zor bir sıfır yendiği Adana Demirspor'la oynuyor. Bak dikkat et buraya.
İlk yerden dörtlük var.
Fenerbahçe'nin zar zor bir sıfır yendiği ki sakın bana Fenerbahçe geç gol buldu demeyin, ilk yarıda bulmuştu golü hatırlıyorum. Ya otuz beş ya otuz yedi o civarda bulmuştu. O Galatasaray, o Fener, Fenerbahçe'nin zar zor yendiği Adana Demir bugün kendi evinde, kendi evinde Galatasaray tarafından hakikaten rencide ediliyor. Ve bu neden? Galatasaray'ın ne kadar üstün bir oyun oynaması sebebiyle. Galatasaray oyun anlamında çok üstün. üstün. Ne dedim hatırlayın maç önü? Icardi çekti Barış Alper ve Kerem'in kulağından. Ve abi bir Barış Alper Kerem uyumu var, inanamazsın.
Şahane.
Kerem'in ilk golünü hatırla. Uzak bir top.
Topu bırakmıyor, kovalıyor.
Çat. Topu bırakmayan, kovalayan, peşinden giden aynı Galatasaray'a Erzincan'dan o ilk gelmiş Kerem Aktürkoğlu gibi hasretli, tutkulu, aşklı.
Barış Alper'in bitiriciliği
Şimdi Kerem'in yine geçiş hücumunda ara pası, Barış Alper'in tek dokunuşu. Bak futbolcunun iyi niyetine bak. Barış Alper istese orada kaleciyi attırabilirdi.
yaptırabilir.
Attırmadı, golünü attı, işine baktı. Başka bir şey söyleyeyim. Koskoca Mourinho şu takımın Adana Demirspor'un offside taktiğini yaptığını göremedi. Ki o gün de bu kardeşinin stüdyolarda ya bu Adana Demirspor offside taktiği yapıyor. Ey Mourinho görmüyor musun diyordu. Bugün Okan Buruk görmüş, resmen şov yapıyor. Bu bir. Bir defa Okan Hoca'nın taktik başarısını kutlamak lazım.
Kendini de çok iyi hazırlamış Okan Hoca.
Okan Hoca kendi çok iyi, takımı çok iyi ve Galatasaray gümbür gümbür gidiyor. Sakın bana bak, seken bütün topları karşılıyor.
Birkaç pozisyon verdiler ama vermedi değiller.
Ya vermedi değil. Zaten işin güzelliği de burada. Konuşan kardeşlerimiz, şike imasında bulunan kardeşlerimize söylüyorum. Beyler kendinize gelin. Kendinize gelin. Bu Adana Demirspor yıllarca üç büyük takıma kök, kök söktürdü. Ki Adana Demirspor'un başkanı Murat Sancak da Fenerbahçe kongresidir.
Evet.
Hatta gönlünde Fenerbahçe başkanı olma hasretiyle yanıp tutuşan bir adam.
Her zaman söyler.
Sakın ama sakın bana yok işte şike mike şu bu falan filan. Aman sakın.
Şimdi Galatasaray orta sahada da üstünlüğü bırakmıyor. Ve Icardi çıktı, Batshuayi girdi.
Batshuayi girdi.
Batshuayi bir tane net pozisyon var, hatırlıyor musun? Burada bir hata vurdu avuta.
Out.
Bunu atması lazım. Mesela o Icardi ise gol. Bunları ama Batshuayi yapıyor. Fakat Batshuayi ne yaptı?
Ama o asisti çok iyiydi Batshuayi'nin.
Korkunç bir asist. Buradan bir orta. Mertens'in mükemmel golü.
Yan ağlardan. Yan ağların
Hakikaten ayağının şu içiyle şak diye mükemmel, mükemmel bir gol geldi Mertens'ten.
böyle goller çok güzel. Tam Premier Lig golleri.
Şimdi hal böyleyken kalkıp Mertens'i kesmek de bundan sonra biraz aptallık olur en hafif tabiriyle.
Çok zor bu saatten sonra. Bu saatten sonra çok zor. Barış Alper harika. Kerem harika. Icardi çıkana kadar iyi gidiyordu. Ama onun yerine giren Batshuayi Icardi'den bayrağı almış. O da aynı şahanelikte oynuyor. Şu anda Galatasaray'ın ileri dörtlüsü tıkır tıkır makine gibi işliyor.
İnanılmaz oynuyorlar.
Aynı bir Rolex saat gibi kusursuz, pahalı, kaliteli ve şahane bir iş görüyor. Peki orta saha nasıl?
Kesinlikle öyle.
Torreira, Kerem Demirbay ikilisi nasıl gördün? Kerem'i ben çok iyi, çok diri buldum şu anda.
Kerem çok iyi. Sezonu kapattığı gibi. Torreira her günkü gibi. Jelert'i fena bulmadım. Jelert'in şunu anlaması lazım. Abi benim bu ligde fiz- fizik olarak kuvvetli olacağım.
Fizik gelişmesi lazım abi. O fizikli olmaz. O fizikli olmaz.
Sacha Boey'un ilk geldiği yerler gibi böyle hafif çırpı, ne yaptığını tam bilmiyor ama toparlayacak.
Tabii. Tabii. Bizim Eren gibi, buradaki Eren gibi şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşlar şöyle herkesten bir like alabilir miyim? Bir de abone olursanız anlık altı bin kişiyiz. Lütfen abone olun. yüz yetmiş iki bin abone olalım.
Metehan Abdülkerim ikilisini nasıl buldun Bışar?
Uyumlu, uyumlu, uyumlu.
Nasıl gidiyor her şey Metehan için? İlk maçına nasıl getiriyor?
Metehan biraz daha, biraz daha, biraz daha iyi olabilir ama tecrübesizlikleri var. Görüyoruz zaman zaman bu tecrübesizliği.
Hamle yapmada sanki biraz çekiniyor gibi hamle yaparken.
Ama Metehan'dan olur. Çekiniyor, korkuyor ama Metehan'dan olur. Metehan'dan olur.
Muslera'nın çıkardığı iki tane çok önemli top var. Maç bir sıfır iken bir sıfır iken tabii ya o gol, top nasıl gol olmadı ya?
Bir hatası daha var ama çok çıktı. Gereksiz çıktığı bir pozisyon var. Yani enteresan bir şekilde gol olmadı.
O top nasıl gol olmaz ya? Bu nasıl gol olmaz?
Bir süper chat var Samet. Bugün şu anki oyunla Galatasaray yine Beşiktaş'ın karşısına çıksın, en az yine beş yer. Adana'nın kötü oyunu maçı antrenmana çevirdi. Bedeva öyle değil. Değil.
Aynı Adana Fenerbahçe ile oynadı.
Fener'e de oynadı. O iş öyle değil.
üç hafta önce, dört hafta önce bir sıfır zar zor Fenerbahçe yendi.
O iş...
Aynı Adana. Kadro da aynı. Kaleci de aynı.
Heh. Kaleci de aynı.
Kaleci de aynı abi.
O iş öyle değil. O iş öyle kolay değil. Şimdi sadece şunu söyleyeyim. Bir iddia. Icardi oyundan çıkarken koptu demiş. Arka adalede yırtık şüphesi var diyor bizim içeriden rejiden Yusuf.
Yırtık şüphesi var. Sıkıntılı. O sıkıntılı.
İnşallah böyle bir şey yoktur. Çünkü arka adalede yırtık en az üç dört ay olmayacak demek.
Tabii. Allah korusun. Hiç, hiçbir futbolcunun sakatlanmaması lazım.
Umalım. Ama böyle bir şey olursa Galatasaray'ın hızlı bir forvet alması da şart olacak.
Hem Fenerbahçe'de hem Galatasaray'da. Forvet. Direkt forvet baba. Hemen on gün içinde forveti indireceksin.
Ve ve ama işte çok kötü, hakikaten çok ağır bir sakatlık olabilir.
İkinci forvet diye aldığın Batshuayi bir bakacaksın üç ay, üç aylığına senin birinci forvetin olacak.
Taşıyabilir. Bak Batshuayi bu işleri yapar.
Taşıyabilir. O kalitede var.
Kalitesi var ama sadece Batshuayi de gitmez bu iş.
Gitmez.
Öyle bir realite de var.
O şart. Oraya şart.
Hayır, Icardi'nin geçen sezonda çok sakatlandığı oldu, takımda olmadığı oldu, oldu, olmadı falan.
Ama salt Batshuayi ile bu iş yürür mü? Yürümez. O yüzden bir üçüncü transfer atman lazım.
Arkadaşlar anlık olarak Galatasaray Adana Demirspor maçının YouTube'da anlık olarak en çok izlenen devre arası programıyız. Lütfen, lütfen ama lütfen kanalımıza abone olup yayınımıza like atın.
Allah hepinizden razı olsun.
Bir televizyon kalitesine yayın yapan YouTube kanallarını dahi geçtik, geride bıraktık. Lütfen arkadaşlar desteğinize ihtiyacımız var.
Elhamdülillah.
İkinci yarıda nasıl bir Galatasaray bekliyorsun?
Lütfen abone olun.
Galatasaray gazı keser mi? Okan Hoca gaz kesmeli mi? Frene basmalı mı? Yoksa bir Başakşehir maçı gibi bir maç yaratabilir mi? yedi sıfır, sekiz sıfır, dokuz sıfır bekliyor musun Bışar? Ne düşünüyorsun ikinci yarıyla ilgili?
Vallahi ne düşünüyorum? Şimdi bir defa eğer, bakın arkadaşlar, eğer hatırlar mısınız? Maçın başında ne dedik? Okan Hoca bu yolları biliyor. Zamanında yine böyle bir bir sıfır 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 zar zor giderken kendi diyordu zaten, farklı bir galibiyete ihtiyacımız var. O gün farklı bir galibiyete ihtiyacımız var dediğinde Başakşehir'e yedi tane atmıştı.
Tabii.
Bugün ilk yarıdan dört sıfır yaptı. Çok büyük bir şans. Eğer Okan Hoca benim tanıdığım Okan Buruk'sa bu maçta acımaz. Atabildiği kadar atar.
Evet.
Atabildiği kadar atar ki takım havaya girsin. Neden? Çünkü bir hafta sonra Rize ile oynayacak, sonra Fener'le oynayacak.
on beş gün sonra önce yine devre arası.
Yani sonuçta senin dördüncü maçın Rize, beşinci maçın Fener.
Milli aradan sonra.
Yani Okan Hoca, benim tanıdığım Okan Hoca durdurak bilmez. Ki geç, iki sene önce Galatasaray'ın bir, bir golle şampiyonluktan düştüğünü unutmayalım.
Unutmayalım. Onu unutmayalım.
Geçen sene de averaj mevzularının çok konuşulduğunu, nereyse averajla şampiyonluğu kaybedeceğini de unutmayalım.
Unutmayalım.
O yüzden eğer Okan Hoca benim tanıdığım Okan Buruk'sa bugün alır malı götürür. Yani en az altı, yedi, belki sekiz.
Minimum bekliyorsun. Bir değişiklik olur mu sence? Bence bu kadroyla devam eder gibi gözüküyor.
Vallahi altmış yetmişe kadar bu kadro devam eder. altmış yetmişten sonra bir yedekleri verelim sevgili Yusuf. altmış yetmişten sonra olursa bir değişiklik olabilir belki bir ihtimal.
Bir bakalım kimler var.
Ama o da hani
Yunus var, Berkan var, Ziyech kazanılabilir mi? Ziyech bu maçta kazanılabilir.
Ziyech alabilir. Ziyech alınabilir ama
Yunus keza bu maçta kazanılabilir.
ha şu var. Ziyech Mertens, bak ben ben bu, bu maçı farka getirmesini umuyorum.
Yusuf Demir yedeklerde değerlendirebilir mi Yusuf'u?
Yani erken bir fark gelir, altı yedi gelir, herkesi atar oyuna. Tamam mı? Ali Turap'ı bile atar. Ama mesela Ziyech değişikliği yapacaksa Barış ve Kerem'le olmamalı bu. Çünkü belli yani Adana Demir offside taktiği yapıyor. Sen savunma arkasını koşu atacaksın. E hal böyleyken savunma arkasını koşu atacağın en ideal iki oyuncu Kerem ve Barış.
Tabii hep aynı şey.
E Yunus da bu işi yapar. Eski takımına karşı da olmak ister muhtemelen. Hocaya da belki diyordur yani.
Kesin.
Hocam beni bir oyuna atacağım mı falan diye. Ama hani hiç oyuncu değişikliği falan. Yani Galatasaray'ın şu anda acıyacak durum yok çünkü acınacak hale düşer. Yani Beşiktaş'ın Galatasaray'a acımadığı yerde Galatasaray'ın da Adana Demir'e acıyacak hali yok.
Acımaması lazım. Galatasaray'ın bu ligde hiç kimseye acımaması lazım. Acımadan yoluna devam etmesi lazım. Ee,
Çünkü öbür türlü ne oluyor biliyor musun Samet? Bak şöyle bir şey var.
Galatasaray şu anda Adana Demirspor'u yendi zaten. Galatasaray şu anda rakiplerine mesaj veriyor. Biz Beşiktaş maçını unuttuk, Young Boys maçını unuttuk, Fenerbahçe sana da geleceğiz, seni de görüyoruz. Hani kart mart diyordunuz, bak ne oluyor? Yani buraya odaklanmak lazım. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu kadar sıkıntılı ve buhrandan geçtiği bir dönemde muhakkak suretle
Galatasaray'dan çok iyi tepki vermedi mi Young Boys?
tabii
Young Boys elenmesine Galatasaray çok iyi bir tepki verdi.
müthiş bir reaksiyon.
Hem sahada hem saha kenarında hem futbolculara hem Okan Hoca derslerine, derslerine, derslerine çok iyi çalışmış.
Ufuk, bak Ufuk Akçay demiş ki Bışar abi, Bışar abim farklı galibiyeti yükselen tansiyon biraz azalır mı sence? Tam da benim söylediğim bu. Beklentim de bu açıkçası. Abi böyle güzel bir galibiyetle Galatasaray biraz suları durduracak. Diyecek ki beyler biz tamam hadi oldu bitti. Olabilir. Galibiyet. Aynı iki sene önce Başakşehir maçında olduğu gibi. Ne oldu? Galatasaray atınca yedi tane sonra Beşiktaş'ı yenmişti. Şampiyonluk yolunda ivme kazanmıştı. Bugün gider bu maçı yener, Rize'yi yener.
Sonra Fenerbahçe deplasmanda.
Fener'i de yenerse zaten ondan sonra iş başka bir noktaya gelir.
Ya değil de Galatasaray resmen lige üçlü üçte bir başlangıç yapmış olacak.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi'ndeki e, üzüntüyü, hezimeti saymazsak lige muhteşem muhteşem bir başlangıç.
Artık onu artık onu unutmak zorunda. Tabii üçte üç başlangıç.
İçeride Rize alıyorsun. Rize'nin kaleci de
Onu da dörtleyebilirsin. Yani ha burada tabii şu, şu var.
beş altıda onu atsan.
Doğrudan rakibin Fenerbahçe'nin yani son iki haftada sekiz gol attığını unutmamak lazım. Dolayısıyla sen ne kadar ben çok gol atıyorum desen de arkada Fener de çok ciddi.
Özgün Yavuz, Özgün Yavuz demiş tek Batshuayi forveti götüremez mi üç dört hafta?
üç dört haftaysa götürür. Ama üç dört aysa götüremeyebilir. Çünkü orada Avrupa Şampiyonası maçları var. Senin de gruptan çıkmak gibi bir derdin var. Bu derdine dertlenecek oyuncu lazım.
Evet abi fikstür de belli olmuş. Fikstür de çok değerli Galatasaray'ın fikstürü de çok açık Avrupa Ligi'nde. Bir bakmışsın orada üç maçta dokuz puan almışsın. Baba içeride tuttum aldın on iki. Eyvallah ben ilk sekiz yapabilirsin.
Gidebilirsin. Yani ilk sekiz, ilk yirmi dört yapabilirsin. O yüzden yani öyle bir elinde fırsat, imkan varken onu tepmemek lazım. Arkadaşlar sizlerden ricam yüz yetmiş iki bin abone olmak üzereyiz. İzleyenlerimizin yarısı abone değil. Sadece yirmi abone. yirmi abone gelirse yüz yetmiş iki biniz. Haydi abone olun. Yani Samet günün sonunda ben Galatasaray'ın vitesi kesmemesini
Devam etmesi lazım. Kendileri için.
doğru olanı. Yani Okan Hoca bugün kulübeye girdiği zaman, soyunma odasına girdiği zaman beyler durmak yok. Aynı taktik disiplin, aynı oyun disiplini, rakip çok bir, bariz bir şekilde offside taktiği yapıyor. Savunmadan doğrudan Torreira ve Kerem Demirbay değil, Metehan ve Abdülkerim'le, yani buradan atacaklarınız, atacağınız uzun toplarla.
Tabii.
Hatta bak şöyle bir avantajı da var Galatasaray'ın. Şimdi sağ bek buraya, sol bek buraya doğrudan pas atabilir.
Pas atabilecek durumda şu anda ayaklardan dolayı.
Aynen öyle. Özellikle Jelert'in sol bekten sağa Barış Alper'e doğru atabileceği ters topları çok etkili olabilir.
Ters topları.
Bunu belirtmekte yarar var sevgili Samet. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Galatasaray çok iyi gidiyor.
Arkadaşlar yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olarak ve bu yayına like atarak bize destek olun.
Son dokuz kişi. Hadi bir dokuz kişi daha abone olursa yüz yetmiş iki bin olacağız.
Hadi dokuz, dokuz kişi daha bir bekleyelim mi çıkalım mı diyecektim ama bir yandan da maç, maç başlıyor. Artık sözde futbolda bu akşam Bışar Özbey, Rasim Ozan Kütahyalı, Can Arat ve Oktay Derelioğlu sizlerle beraber olacak. Bakalım Galatasaray ikinci yarıda farkı yaka, farkı koruyabilip hatta devamını sağlayabilecek mi? Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.